Ben Berat Bey. Bugün hassasiyetimi göstereceğim. Bir like, abone atmayı unutmayın. Şöyle ayarlara hemen gireyim. 5 dakika. Şöyle. Mağazada bu arada arkadaşlar indirimler var. Arkadaşlar bu videoya çok beğeni gelirse şu üstü alacağım. Bir takipçime falan aboneme de hediye edeceğim. Bunu bilin. O yüzden bir abone olup like atın. Hassasiyetim bu arkadaşlar. Genel 195, kırmızı nokta 175, 2x dürbün 140, 4x dürbün 162, tüfek dürbünü 74, bedava kamera tuşu.
62.
Bakın buna özenle 40. Bir de hassasiyetimi hassasiyet diyorum. Ayarımı hemen göstereyim size. Ayar bu arkadaşlar. Bakın bu 73. Bunu unutmayın. Bu da büyük olacak toplam 55 ile. Bu kadar da arkadaşlar videomu. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.